Tamam. Şimdi sesimi düzelttiğime göre bu oyunu oynayabilirim. İlk defa sesimin düzgün olduğu bir video yapacağım herhalde. Diğerlerine bok gibiydi. Şu an oynadığım oyunun adı Pretend It's Not There. Yani diyor ki orada değilmiş gibi davran. Bu ne demek kankalarım? Canavarın orada olmadığımı... Bir dakika lan dur. I'm returning from school and there's been this thing following me. Okuldan dönerken bir şey beni takip ediyormuş. Allah Allah. Daha demin konuşamadım. Yani bir kankam gelecek. Bize o orada yokmuş gibi davranacağız. Bakalım. Kendimi göremiyorum. Kaç pikselim arkadaşlar? Siz beni görebiliyor musunuz? Yürüyebiliyorum sandım. Yürüyemiyorum şu anda. Kontrolüm izin vermiyor. Canım kankam birazcık sıkıntılı galiba. Abi şunun tipe bak. Bu kadar korkunç bir şey olamaz. Beni görebiliyor musun? Dedi kankam. Ve ben yürüyorum. Ben şu anda kontrol etmiyorum ama. Canavar beni görebiliyor musun dedi. Umarım eğer onu görmüyormuş gibi davranırsam o beni eve kadar takip etmez dedi. Arkadaşlar geliyor. Geliyor. Ha. Not. Evet, burada bir not var. Evet, ben de onu gördüm kanka. Merhaba canım Lucas'ım diyor ki I hope you, umarım güzel bir gün geçirmişsindir. Okulda, evde geç olacağım, işim var. Pizza dilimleri bıraktım. Nerede? Buzdolabında. Açsan buzdolabında pizza dilimleri var diyor. Diyor ki mikrodalgada git onları ısıt ye. Aa, ödevlerini yapmayı unutma. Pick up the toys you left around the house. Evin etrafına bıraktığımız oyuncakları da topla. Make sure the demon toy boxes. Ha, bir de onları da geri koyacağız. Bizi çok sevdiğini söylüyor. Annemiz diyor. Bir yandan da enerji içeceğimi içiyorum. Evet, canım kankam geldi. Ha, içeriye nereden girdi acaba? Ben de onu merak ediyorum. Hoş onun. Oğlum bak daha beni görebiliyor musun diyor. Neredesin oğlum? Görmüyorum. Ekranda hiçbir şey yok. Şu anda gözümün önünde hiçbir şey yok. Oğlum nefes sesine bak. İğrenç.
Oğlum bir şey böyle yanına nefes alsa var ya kafasına bir vururum bunun. Geçtim. Hızlı okuduğum kadarıyla diyor ki onu görmezden gelmem lazım. Ona bakmamam lazım. Öyle bir şeydi. Ne güzel bir boya ya. Ne güzel bir tablo ya. Bridge, pizza. Pardon. Isıtıp yemem gerekiyor. Sen de ister misin? Hiçbir şeye sesleniyordum. Şurada benim farklı bir arkadaşım var. Onu görüyorum. Ben de garip şey... Ne oluyor arkadaşlar bir dakika. Ben de garip şeyler görürüm ama böyle değil. Ya da bu kadar. Nom, nom, nom. Çok daha acıkmışım ya. Biliyor musunuz arkadaşlar ben gerçekten bu kadar da açım. Etrafta şimdi oyuncak arayacağız. Bir de şunu kapatalım. Su mu? Bir et dışında bir şey yok. Tamam, okey. Bu bana tanıdık geliyor. Şimdi şunu aldım. Hop. Allah Allah. Hop. Çok eğlenceliymiş. Şimdi bunu odamıza götürüyoruz. Kankam orada değil bu sefer. Arkamda. Anam tipe bak la, çok tatlı. Bakın şunun tipine bakın. <laughs> Kankama bak lan. Ben bu oyuncağı çok sevdim. Burada ne var? Umarım o annesinin dili değildir. Öyle bir dili varsa babası çok şanslı. Bu ne lan? Anam. Lan gel lan buraya. Vatos balığı. Otur. Heh. Sen de gel buraya. Siz arkadaşlar. Lan düştü. Arkadaşlar. Böyle bir şey olmaz olsun. Sen orada yoktun. Ben sana söyleyeyim. Sen hile. Bacı. Aa, kalbim dur. Nereye koyacağım ben bunu? Oyuncak kutum nerede oğlum? Benim odam burası değil mi? Kanka oyuncak kutumun yerini biliyor musun? Bilmiyorum galiba.
Neredesin oğlum? <laughs> Aa, burası benim odam. Ses kas. İçeride değil. Hepsini dışarı çıkarıyoruz. Arkamda olur biliyorum. Bakmayacağım. Hayır. Ben de nefes almayı biliyorum. Ama diğer oyuncağım orada kaldı. Dur ben seni zaten gör... Hah, orada hiçbir şey yok. O yüzden yuvarlak çizdim. Mantığa bak. Saat kaç? Oğlum saat daha erken. Bu saatte ne kovalıyorsun ya? Bu saatte sen beni... Arkadaşlar benim matematiğim kötü biliyor musunuz? Şimdi bunun ben 77 olduğunu nasıl bileceğim? Veya bunun ben nasıl bileyim şimdi 52 olduğunu, bunun 45 eksi 18. Ya ben eksiltmeyi bilmiyorum ama şimdi. O benim asıl sıkıntım. 61 eksi 32. Vay be. 89 eksi 47. Arkadaşlar biraz daha hızlı yapmamız lazım. Şimdi 2 kalıyor. 4 gidiyor. Arkadaşlar nasıldı? Yani bunu bilmeyen var mı? 9, 18, 20, 30, 45, 54, 63, 63, 63, 8, 6, 24, 30, 48, 7, 14, 21, 28, 5, 42, 49, 56. Akşam matematik öğrendim. Bu ne? Evet, evimi de yaptım. Başka bir şey kalmadı herhalde. Yani başka yapacağım hiçbir şey kalmadı. Ben speedrun attım oyunu şu anda. Ben başka bir oyuncak falan bıraktım. Kankam da gelmiyor, beni sevmedi herhalde. Oyuncaklarımı aldım. Onu aldım, bunu aldım. Ödevimi yaptım. Yemeğimi yedim. Oğlum ne kaldı? Yemeği falan mı toplamam lazım?
O ne? Ya oyuncağımın teki burada ne arıyor ya? Değil mi? Oyuncağım yani buraya mı koyulur şimdi? Kimle konuşuyorsam. Orada birisi yok ama. Belki uyursam o gidecekmiş. Ve hepsi aslında kafamda olduğunu düşünecekmiş. Hadi uyuyalım. Bence de öyle. Kapı tıklanıyor. Hadi bakalım. Acaba annemiz mi geldi yoksa ikinci kanka mı geldi? Yoksa kapıda mı jumpscare yiyeceğim? Lucas orada mısın? Evet buradayım. Ha, anahtarları unutmuş. O zaman kapıyı biz açalım. Tabii ki de. Merhaba Lucas. Uyandırdığım için üzgünüm. Sorun yok yani anahtarları unutabilirsin. Mesela date because I had to call college. College büyük ihtimalle stajyer olması lazım. Bilenler lütfen söylesin. Aa, geç gelmiş çünkü college shift varmış. Yani stajyerin şeyini tutuyormuş. Stajyerin yerine tutuyormuş. Öyle bir şey dedi. Did you do the things I asked? Evet yaptım. Her istediğin şeyi yaptım. Bak bu da kankam. Lan. Arkadaşlar. Seni öperim bak. O kadar yaklaşma. Beni görebiliyorsun. Lan. Bir dakika, canavar ben miyim? Lan. Merhaba. Beni görebiliyor musun? Ve şimdi başka bir kankanın yerine gitti. Vay be. Oyunu az kalsın speedrun atacaktım. Atamadım. Ona çok üzüldüm. Onun için kankamı çok sevdim. Bayağı sevdim. Şimdi eksik olmasın. Bunların dışında şunu da yapmayı unutmayalım. Acaba kankama bakınca ne oluyor? Şimdi kulaklığı çıkarıyorum. Haberiniz olsun. Benim umurumda değil. Ben jumpscare yemek istemiyorum. Şaka, kulaklığı çıkarmayacağım, o kadar değil. Ama ne olacak acaba? Ne kadar korkacağım. Gel kankam gel. Gel, çok bekletiyorsun.
Galiba bir şey olmuyormuş. Burada bir şey olmuyor herhalde. Büyük ihtimalle burada olacak. Hadi bakalım. Sonunda ölme animasyonunu görebileceğim. O yüzden şimdi bakacağım. Ya bence baksak da bir şey yapmaz yani şahsen. Yerimden zıpladım. Sıkıntı yok. Ben bir daha korku oyunu oynamayacağım. Geçenki videoda demiştim. O zaman bir dahaki korku oyunu videosunda görüşürüz. Aşağıya korku oyunlarınız varsa yazın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum yazın. Yalvarırım yorum yazın. Bak yine jumpscare yedim. Bir dur ya. Hadi bay bay.